Ay bak ne diyeceğim. Sen şimdi Kerim Bey evde olduğu müddetçe hep böyle evle ilgileniyormuş gibi yap, tamam mı?
Anne sen rahat ol. O adam böyle küçük şeylerle ilgilenecek biri değil.
Hesaplaşma zamanı geldi Nesrin Hanım.
Cüneyt ne olur biraz sakin ol lütfen.
Ne sakin olacağım lan? Bu kolye yüzünden ben hapislerde yattım. Annem senin yüzünden tefecilere borçlandı. Hala ne sakin olayım ha? Hadi yürü.
Allah'ım nedir bizim bu başımıza gelenler? Bir bu kalmıştı gelmedik.
Kimdi o? İkiniz de hayalet görmüş gibiydiniz. Hiç sevmediğiniz bir akraba galiba.
Sana ne be? Tasası sana mı düştü? Sen git kendi işine bak. Fesatlık yapma bana.
Fesatlık mı? Ben mi?
Ya bana bak. Zaten cinlerim tepemde. Çık git buradan. Alırım şimdi seni ayağımın altına ha. Allah'ım ne yapacağız biz ya?
Utanmadan o kolyeyi bir de boynunda mı taşıyorsun? Lan ne biçim insansın lan sen? Ha? Şu kolye yüzünden beni hapse attırdın kızım sen. Bir de utanmadan arkamdan iş çeviriyor gibi kolyeyi boynunda mı taşıyorsun?
Cüneyt, Cüneyt ben çok korkmuştum. Ya beni suç ortağın zannedecekler, hapse atacaklar sandım. Yemin ederim tek sebebi buydu.
Lan sen benimle dalga mı geçiyorsun? Kızım şu kolyeyi verseydin polis işin içine karışmayacaktı.
Ya Cüneyt seni ne kadar sevdiğimi biliyorsun. Niye böyle yapıyorsun?
Bilmiyorum ya. Beni ne kadar sevdiğini bilmiyorum. Ulan beni sevseydin nezarethanelere attırır mıydın? Geberteceğim ulan seni. O patronuna her şeyi teker teker anlatacağım. Senin ne kadar pislik bir hırsız olduğunu herkes bilecek. Anladın mı?
Cüneyt, ya bak biz bu evde hizmetçilik yapıyoruz. Eğer öğrenirlerse gidecek yerimiz yok, kalacak yerimiz yok.
Kimin umrunda? Ulan ben hapse girdiğimde senin umrunda mıydı? Lan seni var ya, seni harbiden gebertirim.
Cüneyt, ev çalışanı bize bakıyor. Lütfen biraz sakin olur musun?
Nesrin. Nesrin, her şey yolunda mı?
Yolunda Mehmet. Bir sorun yok, sağ ol. Cüneyt, bak sen şimdi git, ben sana her şeyi açıklayacağım. Söz veriyorum. Yeter ki git, rezillik çıkarsa işten kovuluruz.
Bu yaptıklarının bedelini teker teker ödeyeceksin. Şunun için miydi lan beni hapse attırdın? Ha? Allah belanı versin senin. Telefonunu ver. Telefonunu ver! Bu numaradan beni ara. Nesrin, eğer bir yanlış yaptığını göreyim duyayım. Alnım olsun bu evi başına yıkarım.
Ne yapacağız Nesrin? Cüneyt nasıl buldu bizi, ne yapacağız?
Dur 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 bir sakin ol bak. Ya anne sordum ama hiçbir şey söylemedi. Yani cevap vermedi. Bak böyle davranırsan herkesi çok şüphelendirirsin, tamam mı? Lütfen sakin olmaya çalış.
Ya az önce Cüneyt buraya girdi. Sen nasıl bu kadar rahat olabiliyorsun Nesrin?
Ya rahat falan değilim. Rahat mahat değilim anne. İnan bana şu evden kaçıp gitmemek için kendimi çok zor tutuyorum. Ama Cüneyt çok öfkeli yani ben de ne yapacağımı bilmiyorum.
Ne yapacağız? Nesrin ne yapacağız?
Dur. Dur bir saniye bana bir izin ver dur. Bak. İpek ve Meryem'i şüphelendirecek hiçbir şey yapmaman lazım. Ben Cüneyt'le konuşup onu ikna etmeye çalışacağım. Sen sadece normal davran.
Nasıl? Ya ne diyeceksin ona? Ya Nesrin nasıl ikna edeceksin? Çocuk senin yüzünden hapse girdi. Nesrin ne olur kalk. Daha rezil olmadan gidelim buradan kızım, yalvarırım sana.
Ya anne dur. Bir sakin ol. Ben Cüneyt'le konuşacağım. Ona göre gidip gitmeyeceğimize karar veririz, tamam mı?